Ve merhaba arkadaşlar. Borsada yeni kapanışımızı yapmış bulunmaktayız. Tamam, ufaktan bir kırmızı kapanışları gördük ama sanki bu hafiften bir düzeltme gibi de olabilir. E bir taraftan takip ettiğimiz halka arz hissemiz Dof Robotik'te beşinci tavanı çok da güzel gördük. Hani bugün yine alım fırsatı verdi. Hani bugün devre kesiciler devreye girdi. Hani bugün el değiştirme oranları aldı başını gitti ama o kadar güçlü ki, o kadar iyi ki gerek bireyselde gerek kurumsalda daha birkaç tavanı var gibi görünüyor ama yine de geçmişi hatırlıyoruz. Yine de birdenbire tavan bozmalarını hatırlıyoruz. Bazen de çok iyi tavanları da hatırlıyoruz değil mi? on tavanlar, on beş tavanları görmüştük ama o köprünün altından çok sular aktı. Bakalım yeni halka arzlarımız aynı performansları göstermeye devam edecek mi? Dof Robotik güzel başladı. yedi aydan sonra, yedi aydan sonra gelen halka arzımız Dof Robotik'te güzel tavanları görüyoruz. Endeksimize baktığımızda bugün yüzde sıfır nokta on beş düşüşle on bir bin yüz altmış beş puanda kapattı. Hani dedik ya, ufaktan bir düzeltme mi acaba? Şu çizgiyi dün çizmiştik. Olur mu? Olur. Yani ufaktan bir düzeltme yaparız. Sonra tekrar toparlarız. Faiz indirim süreçlerini bekleriz. Yeni siyasi haberleri bekleriz. İlk fırsatta bizim daha önce çizdiğimiz şu yükselen trendin üzerine tekrar kendimizi atmamız lazım. O da hemen hemen on bir bin yedi yüzlerden geçiyor. Umuyoruz tabii ki. Beklentimiz halen çok yüksek. Takip ettiğimiz hisseler arasında Sasa güzel gitmiş. Enka İnşaat iyi gitmiş. O son haber var ya, o son haber çok güzel. Kontrolmatik tavan kapatmış. Dof Robotik tavan kapatmış. Damla Kent'e bakar mısınız? yüzde bire yakın yine eksi. Biz tüm endeksimize baktığımızda Dof Robotik'in rakamlarını paylaşacağım. Biz tüm endeksinde iki yüz yirmi bir milyarlık hacim varken bir nokta sekiz milyarlık para çıkışı var ne yazık ki. Alıcı tarafta Tera Yatırım birinci bir nokta iki milyar. bir milyarla Ak Yatırım ikinci, Buls Yatırım üçüncü altı yüz yetmiş üç milyonla. Satıcı tarafa baktığımızda üç nokta dört milyarla Bank of America satmış. Ama Dof Robotik'i satmamış. bir nokta iki milyarla Info Yatırım satıcı tarafta ikinci, altı yüz yetmiş beş milyonla H S B C Yatırım üçüncü olmuş arkadaşlar. Son on üç on dört halka arz şirketimize bakmadan önce Dof Robotik'in rakamlarına şöyle bir göz atalım. Bugün bu beşinci günden sonra altıncı yedinci tavanı da bu tabloya ekleyeceğiz. Tavan tablomuz arttı. Bir ara yeni halka arzlar geldiğinde işte üç tavan beş tavan yapardık. Çoğu kişi yorum yapardı. Ya bu kadar tavan gidecek mi? Alın görün bakın beş tavan yaptık yetmedi. Umuyoruz tabii ki yarınki tavanı göreceğiz hep beraber. Dof Robotik kapanış rakamları üç nokta altı milyon lot tavanda alış emriyle kapatmış. yüzde kırk üç nokta doksan bir bugün el değiştirme oranına ulaşmış. Toplamda beş günde yüzde yüz otuza ulaştı. Yani Dof Robotik'te lotlar el değiştirdi. Çoğunlukla alındı, satıldı, alındı, satıldı belki de birkaç kere. Yani bireyselin elinde halen olabilir, satmamış olabilir. Ama bazı kurumsallar, belki bazı fonlar, belki bazı büyük balinalar birkaç kere aldı sattı. Al sata başladılar. Bugün on dokuz nokta yedi milyon lot el değiştirdi. Zaten toplamda kırk beş milyon lot değil miydi? Arkadaşlar kazancımız yüzde altmışı geçmiş durumda. elli iki lota göre bugünkü tavanı da kapattıktan sonra bin dört yüz yirmi sekiz T L kar bıraktı. Güzel para değil mi? İyi para. Yani tek hesaptan katılan için elli iki lot belki cüzi kalabilir ama dört beş hesaptan, altı hesaptan geçmişi hatırlayın ya, on hesaptan katılan vardı. Vay be dedirtmişti. Ana parayla beraber elli iki lot bugün üç bin yedi yüz altmış sekiz T L oldu. Burayı devam ettireceğiz az önce bahsettiğimiz gibi. Şimdi son on üç halka arzımız Dof Robotik'le on dört, Damla Kent'le on beş. Hani Damla Kent'i zaten saymak istemiyoruz pek ama ne yazık ki halen hüsran, halen hüsran. Dediğimiz gibi Dof Robotik tavan oldu bugün. beşinci tavan gayet güzel. yüzde altmışlık kar marjıyla devam ediyor halka arz olduğu günden bugüne kadar. Buls yatırım yüzde bir kırk sekiz yapmış. Destek Finans tavan olmuş bugün. Güzel değil mi? Şurada Gülermak var yüzde beş yapmış. Armada Gıda yüzde bir yapmış ama halen arz fiyatının yüzde on dört altında. Devam edelim. Kim varmış? A H S G yüzde sekiz yapmış. Gündoğdu yüzde beş. Kıraç Galvaniz yüzde beş yapmış. Bunlar iki bin yirmi dördün halka arzları. Son halka arzlarımızda Buls yatırım yüzde yüz doksan üçe ulaştı. Arz olduğu günden bugüne kadar, ikinci aydan bugüne kadar yüzde yüz doksan üç kar oranı. Gayet güzel. Vişne Madencilik yüzde dört yüz elli sekiz bugün nötre yakın kapatmış. Destek Finans yüzde bin üç yüz doksan. Neredeyse on dört kat gitmiş. on dört kat. Yani bin liramız on dört bin sekiz yüz doksan dokuz lira olmuş. Vay be. Yani on beş şirketin hepsine biner T L koymuş olsaydık sadece Destek Finans'ın karı hepsinin ana parasını çıkartmış oluyor. Güzel değil mi? Gülermak yüzde elli yediye çıkmış. Ege Yapı yüzde doksan üçlerde şu an. Ne yazık ki Akfen İnşaat görmezden gelmiyorum. Halen yüzde otuz dokuz ekside. Armada yüzde on dört ekside. Kalyon yüzde sekiz ekside. Diğerleri de nötre yakın. Onlar da enflasyona karşı ne yazık ki kaybettirmiş. Tablomuza baktığımızda Destek Finans'ın yükselişi diğerlerini eze eze devam ediyor diyebiliriz. Destek Finans kırk altı liradan yedi yüz liraya ulaştı.
Vişne Madencilik otuz yedi liradan iki yüz dokuz liraya ulaştı. Sümer Varlık yirmi iki liradan iki yüz kırk yedi liraya ulaşmış. Özata yüz beş liradan iki yüz otuz liraya, Efor Çay on dört liradan yüz yirmi iki liraya gelmiş arkadaşlar. Odin Teknoloji otuz liradan yüz elli üç liraya ulaşmış durumda. Buls Yatırım on ikiden otuz beşe gelmiş. Pasifik Donanım'da sekiz liradan otuz dört liraya gelmiş. Güzel gelmiş. Umuyoruz bu haftada gelecek yeni halka arz şirketlerimizle beraber. Yine umuyoruz Dof Robotik'in tavan serisinin devam etmesiyle beraber biz özellikle siyasi söylemlerin daha da azalacağı, hani biliyorsunuz C H P ile alakalı il başkanlığının görevden alınması, C H P'ye mutlak butlan atanması gibi ne yazık ki bu gidişatla beraber borsamız çok etkilendi. Hani siyasetten ayrı düşünebilir miyiz? Düşünemeyiz. Ama bu kadar da bağlı olmaması lazım diye düşünmeden edemiyoruz. Hani bir taraftan diyoruz ya, uçan kuşun kanadından esen yelden etkileniyoruz. Aynen öyle. Oradan birisi roket atsa diğerine biz etkileniyoruz. Diğer taraftan birisinin gemisi batsa biz etkileniyoruz. Ta okyanus ötesinden faiz indirimi gelse, faiz artışı gelse, Trump bir şey söylese, vergi koysa yine biz etkileniyoruz. Ama bir taraftan da bakıyoruz. Medar iftarımız dediğimiz, BIST otuz içinde dediğimiz ne şirketlerimiz ucuz, ucuz, ucuzun ucuzu gidiyor. Ya bunları biriktirmek mi mantıklı, yoksa ya işte kısa vadede halka arzdan şu kadar kazanalım, ondan bu kadar kazanalım, işte şu spek hisseye biraz ya bunlarla uğraşmamamız lazım. Aslında bir borsacının, bir yatırımcının diyelim, uzun vade bir yatırımcının siyasetle bu kadar ilgilenip gündemi bu kadar takip etmemesi lazım. Ben şirketimi beğendim kardeşim. Hangisi olursa işte buna benim aydan aya, maaştan maaşa, haftadan haftaya ekleme yapıp yıllar sonrasını düşünmem lazımken diyorum ki ya bir dur, işte Butlan davası var, yok işte il, il başkanını görevden aldılar, yok şunu hapse attılar, yok o. Bunları düşünerek yatırımın esprisi kayboluyor. Yani ben aydan aya ekleyeceğim. Diyorum ki yani ya bu ay sonu eklemeyeyim, öbür ay sonu ekleyeyim, e, dava geçsin. E böyle böyle insan sıkılıyor bir yerden sonra. E o yüzden de gidiyor millet yastık altı altın alıyor. Yani velhasıl kelam dememiz o ki medar iftarımız çok değerli şirketlerimiz var. O şirketlerden üç beş tane beğenip portföyümüze ekleyip güzel yanına sürpriz de eklenebilir. Sıkıntı olmaz. Uzun vade biriktirmek en mantıklısı, en güzeli, pek de öyle gündemi takip etmeden diyelim. Tabii ki her şeyimiz siyasete bağlı. Tabii ki her şeyimiz haberlere bağlı. O konuda diyecek sözümüz yok. Ama bir yatırımcı için bu kadar da yatırımı engelleyici haberler olmaması lazım. Ya da borsamız bu kadar engellenmemesi lazım artık. Borsamızın bu kadar Bu kadar incinmemesi lazım. Hani incinmişsin derler ya. Yani doğru sözü bulamıyorum bir türlü. Siz biz de beni anladınız. Umuyoruz beklentilerimiz yerine gelecek. O hedefler gelecek. O hedeflere gideceğiz. Yine halka arzlarla beraber borsamız daha fazla şirketle, daha iyi şirketlerle, daha bebek şirketlerle biz de buradan yatırımcıyı en azından ya bak bu güzelmiş, bak şöyle gidecek, böyle gidecek diye biz de kendi fikirlerimizi sunup yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla tabii ki buradan sohbetlerimize devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.